Herkes ekmeğinin derdinde. Bak, ölmüş sineği karınca yuvasına götürüyor. Bak.
Aşkım benden bu kadar.
Bak.
Gerisi senin ellerini öper.
Görüyor musunuz?
Ay.
Tek tek bir karınca yuvasına ne götürüyor? Aşkım.
Ha.
Gel gel. Bak, tek bir karınca kendi ağırlığının bak belki de var ya iki üç katı sineği evine götürüyor.
Onlara bir sürü şey kırıntı da bırak.
Bak bak aşkım. Bak yer değiştirdi. Bak plan yapıyor. Bak görüyor musun? Aşkım.
Hmm.
Bak tele takıldı. Bak vallahi helal olsun bak. Bak görüyor musun hayatım? Gidiyor. Bak burada tele takıldı, gidemiyor.
Hmm. Ne ki o götürdü?
Ölmüş sinek.
Aa.
Bak. Bak bak bak.
Ne yapacak onu?
Bak nereden ne taşıyor bak, akıllıya bak. Bak aşkım. Rahatsız etmeyelim hayvanı. Bak. Değiştirdi, yerini oynattı. Kurtarabilecek mi oradan? Yok. <laughs> Yapıştı.
Sonra evi neredeymiş aşkım götürelim.
Helal olsun vallahi.
Oo, saat bir buçuk olmuş aşkım.
<laughs> Vallahi aldı gidiyor.
Alo, ne yapıyorsun anne?